Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arızalı LED ampulün tamirini göstereceğim. Elimizde bir adet çalışmayan arızalı LED ampulümüz var. Bir adet ısıtıcı havyamız var. Şöyle göstereyim. Lehim eritmek için biliyorsunuzdur genelde. Bir adet pense lazım olacak. Onun haricinde lehim telimiz lazım olacak. Şöyle bir ara kablo yaptım ben. Yani kendim elektrikçi olduğum için bunu yaptım. Siz eğer ampulün tamirini gerçekleştirdikten sonra evinizdeki herhangi bir avizede elektrik kapalı iken ampulünüzü test edebilirsiniz. İsterseniz başlayalım arkadaşlar. Ampulümüzün şu cam kısmı genelde mika oluyor, sert plastik ama bazıları cam oluyor. Açarken şöyle bastırıp yukarı doğru çekerseniz zaten bu şekilde açılıyor ama çekerken, yani bu işlemi yaparken dikkat edin, bazıları cam oluyor, ona göre kontrollü bir şekilde yaparsanız iyi olur. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada siyah noktalı bir tane ledimiz var. Yani şu kadar ledin içerisinde şöyle bir ledimiz var. Biz bunu buradan söküp yerine şuradakisi gibi lehim atacağız. Yani lehim damlatacağız buraya. O lehimi damlattıktan sonra sadece burada bir tane led yanmayacak. Gayet normal, düzgün bir şekilde ışık verecek tekrar ampulünüz. Eski ışığından fazla bir şey kaybetmiyor yani. İsterseniz ufak ufak başlayalım arkadaşlar. Şuradaki ledimizi penseyle söküyoruz arkadaşlar. Fazla diğer ledlere zarar vermeden. Evet arkadaşlar, ledimizi söktük. Şimdi oraya bir lehim atma sırası. Şimdi havyamızı aldık elimize. Lehim telimizi de alıyoruz arkadaşlar. Şuraya şöyle biraz burayı ısıtıp yani ledi söktüğümüz yeri birazcık ısıtıyoruz. Orada bir plaka var. O plakayı ısıtalım. Isıttıktan sonra biraz lehim telini siz de görüyorsunuzdur. Şuraya lehim telini eritiyoruz. Az bir şey eritiyoruz. Erittikten sonra biraz daha bekliyoruz. Tam tutması için, orada tam yayılabilmesi için. Evet arkadaşlar, havyamızı çekiyoruz. Şu anda muhtemelen tutmuştur.
Ampulümüzü alalım. Size de göstereyim arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Şu kısma lehim damlattık. Lehim yaptık daha doğrusu. LED'in yerine, yani devreyi tamamlayabilmesi için, şu LED'in devreyi tamamlayabilmesi için buraya lehim damlattık. İletken olduğu için. Devreyi tamamlıyor. Diğer hepsinin yanmasını sağlıyor bu. Bazı videolarda bu LED'leri söküp onun yerine tekrardan 10 kuruşluk bir LED takıp lehimleyebilirsiniz falan tarzında videolar var. Bence bunlarla uğraşmayın. Direkt dediğim şekilde yaparsınız. Zaten ampulün kerameti iyi bir şey. Alırsınız Philips. 15 lira veya 20 lira arasında değişiyor fiyatları. Dediğim gibi 10 kuruşluk şu küçük ledlerle uğraşmayın. Hani vaktinizi boşa harcamış olursunuz. Uğraşırsınız, yapamazsınız falan. Bence bu şekilde yapmanız daha mantıklı. Çünkü burada kaybettiğimiz, daha önceden benim kaybettiğim bir ledim var. Onun haricinde bu ikinci ledim. Bu ampulü de zaten sürekli kullanıyoruz. Kullandığımız için. Yani yarın öbür gün bir tane daha led patlar. Onu da lehim atarız. Işığı çok azalıncaya kadar bu sistemi bu şekilde yaparsanız bence daha faydalı olur. Hem basit hem pratik bir sistem. İsterseniz test edelim ampulümüzü arkadaşlar. Dediğim gibi ben şu şekilde bir sistem yaptım kendime. Bir tarafında duyu var kablonun, bir tarafında da fiş var. Siz bunu bu şekilde şurası açık olduğu için çarpılma ihtimaliniz yüksek. Bu şekilde duyu yerine evinizdeki ampulün tamirini yaptıktan sonra evinizdeki herhangi bir avizenizde elektrikleri kapalıyken test etme ihtimaliniz var. Fişe takıyoruz arkadaşlar kablomuzu. Ampulümüzü getiriyoruz, duya takıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ampulümüz yandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ışığından fazla bir şey kaybetmemiştir muhtemelen diye düşünüyorum. Çünkü fazla bir kayıp yok üzerinde. Tekrardan bu kapağı oturtturabilirsiniz. Şu şekilde yuvaları mevcut. Şöyle gösterebilirim ışığını. Gayet de güzel. Fazla bir şey kaybetmemiş ışığından. Ampulümüzü söküyorum arkadaşlar. Şöyle bir kenara bırakalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve gönderilerimi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizden ricam bildirimleri de açarsanız paylaşmış olduğum videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.